Küfür etme. Yusuf yapıştırdı bir tane. Maşallahı var. Olta iki kat. Hadi bakalım. Hayalimizdeki balık gelecek herhalde. Hacı bir taraftan yemleme yapıyor. Yusuf çekme çekiyor. Ağır ağır Yusuf. Hacı kepçeyi al istersen.
Alıyorum, bekle.
Acele etme. Hadi bakalım. Öğlen yemeğinde iyi bir balık yiyeceğiz herhalde bugün. Nasıl, zor mu Yusuf?
Baksana havaya çekiyor. Açılıyor, kalamayı çekiyor.
Kastırıyor herhalde.
Nerede lan?
Baksana.
Ha, kalama gidiyor. Kalamayı kıs istersen biraz. Kalama da dönüyor. Bak boşa çekiyorsun ha.
Çek çek çek.
Profesyonelce balık çekme. Takıldı mı yoksa?
Şunu açayım ben bir bakayım hareketi.
Takıldı herhalde.
Lan baksana. Bak bak şimdi bak. Geliyor.
Geliyor mu?
Boşaldı lan. İnşallah.
Sana doğru geliyordur inşallah.
İnşallah. Bana doğru geliyor.
Güzel bir balık.
Çek çek tamam.
Hadi bakalım, Allah'tan hayırlısı. Bence müthiş bir şey ya. Yaklaştı bayağı hacı. Hacı istersen çıkar üstünü, gir suya.
Yok, buraya doğru geliyor.
Gezmeye başladı hayvan. Şöyle ben de yaklaşayım şeye doğru.
Bir daha vuracak yani.
Yok, buraya doğru geliyor.
Henüz göremedik.
Getir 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 getir.
Alttan geçebilirsin abi bunu Yusuf bak. Fena basıyor ha. Yusuf çekmekte zorlanıyor. Balığı gördüm ben. Hacı uzat kepçeyi, kepçe uzun. Ha, girdi kepçenin içine. Getir yüzünü görelim hacı, şöyle yaklaştır.
Çok iyi lan. Nasıl ama süper balık görmüyor musun Kamil?
Güzel.
Maşallah var, derya kuzusu.
Yine turuncu boncuğa gelmiş.
Bir 4 kilosu var mı ya maşallah?
Su.
Vardı mı 4 kilosu hacı?
Var var.
4 kilo var.
Görüyor musun geldiğini?
Yeni pis be.
Süper bir şey ya.
Hapsi çekelim.